Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Bo'nu alıyorum. Evet. Geçenki videoda demiştim ki gelen videoda alacağım ve şimdi alıyorum Bo'yu. Evet. Şuradaki Bo ve 50 altın. Evet. Geçenki videoda 13 kutu bir kostüm ve bir tane ne lan o? Evet. Bir tane Bull karakterini almıştık. Şimdi ise Bo'nu alıyoruz. Lan. Evet. Bo geliyor. Evet, Bo geldi. 50 altınımızı da alalım. Tamam, şimdi ise şurada Bo'nu alıyoruz. Şimdi ise Bo'yla savaş geçirmek istiyorum. Çift hesaplaşmada şurası. Tamam, şimdi ise savaş getireceğim. Bo'yla bilmiyorum ama ben Bo'yla ama iyi oynuyorum. Evet. En sevdiğim karakterlerden de birisi ve en sevdiğim yerlerden birisi de değil şurası. Ana gelme. Bak kızgınım ha, gelme. Ana. Bak tuzak yerleştirdim. Gelirsen gel. Benim bir sorunum yok. Evet, search. Oh güzel. Bak şunu da yok ettik. Fazla kişiyi yok ettik galiba. Şuraya da yerleştirelim. Şuralarda bir yerlerde olması gerek. Evet, şurada değil. Bak ben de atıyorum. Anam! Yok. Carl'ın ultisi de var ama. Evet, ben yok ettim. Ben daha iyi oynadım. Search'den daha iyi oynadım şurada. Çıkış yapalım. Güzel. Mis gibi. Şimdi ise Minecraft videosunu çekmemi isterseniz o zaman videoya like atın, kanala abone olun ve şu yakında bir yılımız tamam oluyor. Yani şu YouTube kanalının HERAKL NOOB ailesinde ve 25 aboneyiz. Şu anda 608 kişi benim tüm videolarımı izlemiş. Çok teşekkürler. Fazla artıyoruz. İzlemelerin sayına göre 200'den fazla da like gelmiş videolara. Evet, şimdi ise hemen şu boy biraz savaş yapmak istiyorum ve görevleri tamamlayacağım sizlerle beraber. Belki bilmiyorum ama tamamlayabilirim. Bak, kızgın değilim şimdi. Bak yok oldu. Git. Lan ben yok ettim.
Ana. Git lan. Ne olur git. Oh, gitti. Ayda Shelly ultisi geliyor. Ana bir şurada durayım. Bak Shelly'nin kızmış. O güzel. Bak bu Carl. Bak Rosa da geliyor. Gel gel seni. Ana. Jack ile Bull bak kötü olmuş. Oha. Bayağı iyi. Barley de güzel oynadı. Tamam güzel. Ve şuradan evet. Şunlar da geliyor. Taram yok ve Taram olsaydı bir tane kostüm alardım 500 yıldız puanına, yani bir tane savaşçının da 15 rütbe yapardım. O zaman Tara'nın da kostümünü alardım ama Taram yok. Şu anda hiçbir hesabımda ama Max'im var. Evet, Max'le oynamamı isterseniz de şu videoya like atın, kanala abone olun, bildirimlere açın ki Max'le oynamamı hızlı izleyebilirsiniz. Yani benim en sevdiğim karakterlerden biri. Yani üçüncü en sevdiğim karakter. Birinci Edgar, ikinci Bo, üçüncü Max, dördüncü Crow. Evet, şimdi ise şurada bir gideyim bari. Edgar ama şu hesabımda yok. Edgar yoktu. Yani bitmişti. Ana. Bak şunların hepsi zayıf. O yüzden de daha iyi olabilir. Ana. Ana. Yok ol. Oha. Tuzaka gitti ya. Bak iyi oynuyor. Bak. Tam şuraya, evet. Bak bak bak. Nasılsın? Lan ben yok ediyorum ona diyorlar. Neden lan? Poco seni de alacağım. Evet aldım. Bir Bo'nun da şundan atalım. Oo, 3 rütbe yaptık şimdi. Tamam güzel gidiyoruz. Şimdi yeniden mat getirmek istiyorum. 10 rütbeye kadar zayıflar oluyor ve Gale. Oh, tamam. Gale yeni olmuş şunla. Ana gitsene be. Oh. Hayır. Hayır lan. Ayda. Ne yapıyorsun? Lan Brock oynayamıyor ki. Lan sen ne yapıyorsun Gale? Enerji atıyor ya ultisini. Lan git götür ya. Bak. Sen beni kızdırdın ama. Ana.
Bak kızdım şu anda. Tuzağım da şurada. Gelmiyor kimse. Sen şuraya git. Lan gitsen be. Oo. Bak o beni alabilir. Evet, şimdi ise şurada çift hesaplaşmada yeniden giriyorum. 36 kupanı almışım. Ben 50 kupa almak istiyorum. Zaten 7 dakika geçmiş videodan. Gold. Şu da gitti. 2 kişiyi öldürmüşüm. Git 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 git. Beni neden öldürmüyorsun ya? Ana ultisi var. Ana. Ana. Ana işte geliyor. Lan neden geliyorsun be? Evet dostlar, şimdi ise şurada çift hesaplaşmada bir daha savaşa gidelim. 45 kupa olmuşuz. 50 kupa demiştim ama 60 kupa da olur. Bir şey yok yani. Bak Carl, sen yok oldun. Evet, ben yok ettim. Bak Rosa, sen de yok. Ana. Tamam. Bak ultin nereye? Ana sen de yok oldun. Ana. Oh iyi. Ultini bir şuraya atalım. Ana. Ana bunu ne yapıyorsun? Evet şimdi ise ana. Nitan bak ben yok ederim Nitan'ı diyemiyorum. Evet. Evet ben aldım zaten. 54 kupa oldu, tamam. Oo, bak şu da, bak şu da. Ben Colt'a vermek istiyorum da ama Barley de var. Tamam, Barley verelim. Evet. Ve 300 altın. Oo. Bayağı iyi. Bir daha savaşa gidelim.
Sese gel çocuk, ne lan? Adam oynuyor ya. Ana gidin ya peşimden. Be ana. Ana şuraya gel lan. Kızdırdın ha beni. Tamam arkadaşlar, sağ olun, gelin görüşlere dek 63 kupanında aldık boyla. Tamam arkadaşlar, gelin görüşlere dek bay bay.